Çünkü insanlar gerçekten hayatın hızında böyle hızlı bir şekilde bir akışın içinde ki biraz durdurup ruhunu gerçekten dinginleştirme, yavaşlatma, tekrardan tefekkür duygusunu canlandırmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Okuyor muyuz? Çalışıyor muyuz?
Okuyoruz, çalışıyoruz.
Peki okuyorsunuz. Ne iş yapıyorsun?
Abi ben telefon tamiri yapıyorum. Alım satım falan.
Maşallah çok güzel. Nerede mekansal olarak?
Gazi Paşa'da.
Gazi Paşa'da siz?
Elektrikçiyiz abi.
Maşallah. Hem meslek hem şey çok güzel ya. Hayaliniz, hedefiniz nedir böyle ileride böyle hedefiniz?
Hayırlısı ya.
Hayırlısı. Direkt tevekkül ettik diyor ha maşallah.
Hayırlısı.
<laughs> Maşallah. Peki Rabbimizle aramız nasıl? Barışık mıyız?
Çok şükür. Hamdolsun.
Elhamdülillah çok şükür. Namazımızı cumadan cumaya mı?
Çok şükür. Beş, beş vakit.
Beş vakit sen?
Beş vakit.
Cumadan cumaya. Cenab-ı Allah <laughs> Cumadan cumaya Allah rızık verse olur mu? Değil mi? Allahu Teala şu an nefesimizi kesse ne olur? Düşer ölürüz. Yani bir nefes alıyoruz, ikinci nefesi alma noktasında Allah'tan kredi istiyoruz. Şu an almış olduğunuz havanın içinde yüzde kaç oksijen var biliyor musunuz?
otuz üç mü?
yirmi bir. Yüzde yirmi biri yüzde yüze çıkarsa ne olurduk? Oksijen yanıcı bir madde. Havayı uçardık değil mi? Bir çakmak çaksa hepimiz yanardık. Yüzde beşe düşürse ne olmuş olurduk? Bu sefer sırtımızda oksijen tüpü taşımak zorunda kal. Yani her an Allah bizi yaratmış. Yani aldığımız nefesin içinde bile yüzde yirmi bir oksijen veriyor. Yani bizle öyle ilgileniyor ki Allah'ın biricik kuluyuz. Yani Allah bizi çok seviyor. Gerçekten merhamet ediyor. Ama düşünsene yani Allah bizi bu kadar sevmesine, bize bu kadar yakın olmasına rağmen sadece cumadan cumaya Allah'a teşekkür etmek olur mu? Olmaz değil mi? Şimdi başındaki sen giderken şapkan düşse, ben tozunu silsem sana versem ne dersin?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Peki şapkanın altındaki gözü verene, burnu verene, değil mi? Kulağı verene, gözleri verene, kalbini verene teşekkür edilmez mi yani? Hani bir fincan kahveye teşekkür eden sen yüce Rabbine nankörlük neden diyor ya. Yani bir fincan kahveye bile teşekkür ediyoruz. O yüzden ne olursa olsun yani günde beş vakit namazımızı kılmamız lazım. Yani ne olursa olsun. Çünkü gerçekten siz şu an okuyorsunuz. Yani ilkokul, ortaokul, lise, üniversite belli bir yere gelin. Paranızı biriktirin. Biriktirdiğiniz para noktasında düşünsene. Şurada güzel yalıda bir villa alamazsınız. Para biriktirirseniz. Bak ömrünüzü verdiniz, güzel yalıda bir villa alamıyorsunuz. Peki soruyorum, cennete en son girecek kişi dünyanın on katı büyüklüğünde bir mekan verecek. Bir tuğlası altından, bir tuğlası gümüşten, altından ırmaklar akan mesela cennetleri verecek. Dünya en son girecek olana böyle. Yani akıllı bir insan sizce burada yıllarını verip emek harcarken günde bir saatini verip ne bileyim Allahu Teala'ya kulluk yapması aklen daha mantıklı değil mi yani?
Abi.
Değil mi? Daha mantıklı. Ee, son olarak şunu söylemek istiyorum size. Farz edin ben burada yokum. Peygamber Efendimiz buraya geldi. Ne yaparsınız?
Sarılır öperim.
Öpersin.
Sarılır öperim.
<laughs> Değil mi? İnsan elini ayağını öper, sarılır, gözleri dolar, ağlar değil mi? Peki dese e, benden sonra ne yaptınız, namazınızı kılıyor musunuz dese neden?
Başlarız ya.
Değil mi?
Aynen.
Gözün düşer, utanırsın belki değil mi? Bundan sonra başlayacak dese ne dersin?
İnşallah.
Başım üstüne dersin değil mi? Eyvallah. Ben size Peygamber Efendimizin mesajını getirdim.
Teşekkürler abi.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefat etmeden evvel dedi ki sakın ha sakın namazınızı terk etmeyin dedi.
Doğru abi.
En azından ben o mesajı size ilettim ve omzunuza kattım, tamam mı?
Teşekkürler abi.
Başlayacak mıyız?
Başlayacağız.
Söz mü?
İnşallah.
Gel sarılalım o zaman. <laughs> Allah'ına kurban.
İnşallah e, çok memnun oldum. Bir gün inşallah benim e, YouTube'da da sohbetlerimiz de var. İnşallah şunu da hediye edeyim inşallah.
Gidiş nereye?
Aynen bu gidiş şunu da sana vereyim. Ee, Instagram'dan yazışalım. Şu benim numaram son on iki. Ben size konum atarım. Bir gün sohbetime gelin. Perşembe akşam sekizde sohbetlerim var. YouTube'da da sohbetlerim. İnşallah bekliyorum. Çok memnun oldum.
Abi görüşürüz.
Hakkınızı edin. Bak bu sorular kabirde sorulmasından iyidir ha. Selamünaleyküm ve rahmetullah kardeşlerim. Allah'a hamdolsun davetçi ekibiyle birlikte Adana Duyu Kafe civarında şu an kardeşlerimizle birlikte kalplere o sıcaklığı vermek, imanın hakikatlerini anlatmak, o imanın gerçekten taze taze o sıcaklığını yaşatma adına gençlerimize hayatın anlamını soruyoruz ve birçok kardeşimiz, daha demin geçen iki kardeşimiz üzerinden yola çıkacak olursak Allah'a hamdolsun sarıldık ve bize özellikle namaza başlayacağına söz verdi. Bu da bir milad olsun dedik ve bu şekilde gençlerin kalplerini gerçekten İslam'a ısındırmaya çalışıyoruz. Davet bir peygamber mesleğidir. Davet sünnetini unutmadan her daim davete çıkıp Müslümanlara gerçekten yaratılış amacını hatırlatarak onların kalplerini kazanmamız gerekiyor. Ne mutlu kendi yolundan Allah katından çıkarılmış davetçi olan her bir kula. Buradan hepinizi selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu.